Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bekle. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Car Parking oynayacağız. Bekle ben sesi kısayım ya. Ya da açayım da biraz açayım arkadaşlar. Heh. Bugün Car Parking oynayacağız. Videoyu şuraya alalım. Paramı biriktirdim ama hangi araba alacağımı karar veremedim şuradan. B M W alacaktım, param yetmiyor arkadaşlar. yüz beş lira. yüz beş lira la alamıyorum. Şu an kırk lira mı var lan? Yok, kırk lira yok ki oğlum. Ne kırk lirası, kırk lira mı kaldı? O kadar emek verdim. <laughs> Neyse. Şuradan bir güzel araba bulmaya çalışıyorum da. Aa. Evet arkadaşlar, geldim. Bir araba seçiyorum da. Bunu alabildim arkadaşlar. Başlayalım, bir bakalım nasılmış. Hayır hayır. Tamam. Kolay park etme olsun. Ya direkt bu arabayı mı veriyorsun ya? Geç abi geç ya. Ben böyle hep kolaylaşacağım arkadaşlar. Parayı kasmak için. Of, araba yakıyor be. Sen de yürü git. Ay sen şimdi otoparkına da sana da. Bir Brawl Stars'ta sinirleniyorum, bir buna sinirleniyorum. Allah Allah. Ha? Şükür olsun ya. Şükür. Biraz burayı zannettim. Hmm, tırnağımı kırdım herhalde yanlışlıkla. Yok, kırılmamıştı. Ayak.
Küçücük şeyden bir şey olur mu arkadaşlar? Küçücük şeyden büyük hasar aldım diyor. Bok. Tövbe tövbe. Kusura bakmayın sinirlendiğim için. Bir biraz da sinirleniyorum, bir şey sinirleniyorum. Car parking. Abi geç sen de ya. Ay sen çöp kutusunu da sana da. Atacağım videoyu, bana ne? Çok da umurumda, kötü olduysa da atacağım. Allah'ım. Küçücük şeyde bir şey olur mu ya? Geçeceğiz. Adam adam gibi geçeceğiz. Dümdüz normal gibi. Ya durduk da. Bari o sene hay dümdüsüne de başlayacağım. Şu arabaya bak. He. Ha sonunda. Yap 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 çabuk. Arabaymış ama. Neyse. Nereye park edeceğiz? Tamam. Sorun yok. Hadi sen ne olacaksan ya? Ana amma da dümdüz park etmemiş. Menüye gelelim arkadaşlar. Paramız kaç olmuş? on iki liramız var şu an. on iki lira. O kadar kaç kere şey yaptım. Ne alabiliyoruz bakalım. Bekleyin. Güzel bir araba alalım. Bu olur aslında. Değil, on iki liramız var şu an. Kaç lira gerekiyor? Onun için bir dakika. altmış beş lira gerekiyor arkadaşlar. altmış beş, altmış beş lira biriktirip şundan alacağım. Neydi bundan? Bu arada bağırdığım için özür dilerim. Bir daha bağırmayacağım. Norm basit park etme. Basit. Basit oynayacağız bundan sonra. Para kasmamız kolaylaştırır. Bu arada ben bot değilim. Ondan dolayı oynamıyorum. Diyenler vardır tabi. Çünkü ben para kasmak için bak. Daha fazla gerekiyor. Bismillah, bismillah, bismillah. Hadi lan. Neyse. Şurada. Oğlum hadi sene.
Ya al. Neyse. Neyse neyse tamam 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 tamam. Sinirlenmek istemiyorum artık. Bir Brawl Stars'a sinirleniyorum. Bir buna. Kaç lira? Aha aha aha. Çık abi çık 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 çık. on beş lira var, kahretsin, o kadar para geldi. Ya. Bir dakika, kaç liraydı o? Ha altmış beş. Oğlum patlayan mısır koktu lan. Dışarıdan geliyor herhalde. Harbiden de öyle koktu. Öyle gibi koktu ya. Sanki öyle gibi geldi, yağlı falan. Beyaz yağlı. Hani patlayan mısırda turuncu sarı gibi yuvarlak gibi bir şey olur ya içinde. Onun gibi koku gibi geldi sanki beyaz şeyler. Ben patlayan, patlayan mısır sevmiyordum da artık seviyorum ya. Güzel. Eskiden bayağı küçüktüm herhalde o zamanlar. De on bir yaşında falan değildim. on bir yaşındayım bakın bak. O kadar da küçük değilim ya. Sesim kalın değil ama olsun. Kalın olacak değil ya. Allah belanı versin seni. Arkadaşlar bu videoyu burada bitireyim mi bilmiyorum da. Yok ya, bitirmeyeceğim. Sizin için on iki dakika yapacağım. Zaten şimdi on iki dakika var. Daha var. Oğlum. Şöyle. Hah. Kaç lira var? Bakalım. dokuz yüz lira mı geldi? on yedi liramız olmuş arkadaşlar. Herhalde de dokuz kere falan oynamamız gerekiyor herhalde. Yo, altmış kere gerekiyor herhalde. Bu arada arkadaşlar karnenizde takdirimi aldınız. Teşekkür ederim, yorumlar yazın. Bana hiç sormayın valla, ben teşekkür aldım. Belgem kötüydü çünkü. Oğlum tam iyi gidebilirdi belki de. İyi gitseydi te- takdir alacaktım da. Takdir bekliyorduk bize de. Ta teşekkür geldi. Hop. Ha. Kaç lira bakalım. on üç lira mı geldi la?
Biraz daha gerekiyor arkadaşlar. Biraz daha çıkmamış, çıkmayalım. Şansım dokuz. Ya Rabbisi. Ananı Rabbi. Şöyle dikkatlice geçelim. Ulan! Dur. Vanda Ravanda. Devamını bilmiyorum ama. Vanda Ravanda. Kaç lira geliyor? yirmi sekiz lira geldi. Bakalım. yirmi iki liramız var arkadaşlar. Bekle bakalım bir yetiyor mu ya? Belki yirmi iki lira değildir de. Aynen yirmi iki lira. Şöyle gidelim. Sadece bas, basit yapacağız arkadaşlar. Sadece. Diğerleri zor. Bir tanesi beni sinir etmişti. Otopark. Bir tane yer ya. Dükkan böyle. Dükkan gibi benzer. Bir otopark. Büyük olan var ya. Şey ya. E, şeyin içine giriyorsa, otoparkın içine giriyorsa ya. Bir tane büyük bir şey ev gibi sanki böyle. Oh. Onu göstereceğim size. Şunu bir bitirelim de. Uf ya. Aa, şurası bakın arkadaşlar. Arkamdaki. Arkamdaki orasını diyor. Orası gerçek hayatta vardı da. Nerede bilmiyorum. Otoparkların bir yerinde herhalde. Evet. Ha. Bakalım kaç lira. Hadi altmış beş lira olsun. on bir lira. on bir. Toplam on bir lira geldi. Şuradan geçelim. Şurayı diyorum arkadaşlar. Burayı. Allah benim burası sinir etmişti beni. O yüzden mecburen oynayacağız ama. Ya oğlum geç sen de ara uçarma. Umurumda değil. Bana ne? Allah seni bildiği gibi yapsın. Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Çağırsın olmuş çıkart ya ama. Çıkıp duruyor ya zaten. Devam et. Eee, bak burası arkadaş sinir etmişti bura. Ya hayır ya, dümdüz olmadı. Buradan dikkatli olayım.
Hayır ya, çevirmeye çalışıyorum. Senin de Allah belanı versin ha. Tövbe tövbe. on iki dakika olmuştur. Şunu yapayım da. Ondan sonra bitireceğim bu o eli videoyu. Hadi dümdüz git ne olursun. Evet dümdüz. Yes. Kaç lira bakalım. yirmi dokuz bakalım. Hala yirmi sekiz arkadaşlar. Neyse. Part ikisinde devam edeceğiz arkadaşlar. Yani bölüm ikisinde kadar götüreceğim bu eli. Eli diyorum videoyu. Part ikisi gelince şu arabayı alacağız. Part ikisinde. Şurada neydi o ya? Bir dakika. Garaj. Şöyle bir dakika bekleyin. Şöyle bunu alacağız. altmış beş lira zaten. altmış beş liracık bir şey. Bu da altmış dokuzmuş lan. Neyse altmış beş daha ucuz. Sizden onu alacağız part ikisinde. Şimdi video uzun olduğu için alamam. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı, videoya yorum yapmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi güzel seviyorum.